Evet, selamlar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım umarım. Oyun güzel olursa bu YouTube'a gidecek. Biraz sıkıntılı bir bot lane'imiz var ama hadi bakalım. Beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için. Çünkü yavaş yavaş izlenmelerimiz falan yukarı gidiyor. Bu beni çok motive ediyor şu an. Bakalım. Umarım böyle devam eder. Ben de güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Nerede kalmıştım?
Evet, şimdi nasıl bir şey yapacağız?
Canımı okuyordum.
Tabii Doran, Doran kılıcı alacağız. Aslında bu lane'i safe oynayıp şöyle bir şey yapalım. Tırpan başlayalım. Lane'i safe oynamaya çalışalım. Doran'ı bir sonraki base'de al- almaya çalışalım. Bakalım. Şimdi seksen candan feragat ettik. seksen can vermiyor çünkü bu. Doran seksen can veriyordu.
Bana yeni bir silah lazım.
Ama yine de okey gibi bence ya. Biraz daha late'e bakacağız abi. Sakince farm atıp mümkün olduğu kadar. Ha, çökmüşler bir de. Hmm, anladım abi.
Hadi uslu uslu oynayalım.
<clears throat> Olur olur yenur.
Dermişim.
Ee, nasıl bakacağız oraya? Abi hepsi orada.
Gerçekten çok iyi.
Aha. Oh, çok güzel. Flash'ı da failledi. Çok güzel. Şunların X P'sini alayım bari. Okey, X P'leri aldık en azından.
Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Ee, oto atık atabilir miyim artık? Kanka öne çıksana.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam, bitti gidelim. Gölgeleri def et. Tam bir tetik, hep hazır alamaya. Yakaladım.
Kanka o Q kim? Yanımızdaki Lux biraz sıkıntılı.
Işığa kapıl.
Güzel. Vayne fena trollüyor. Bizim Lux da troll, Vayne de troll.
Orada kal. Parılda. Ay, sebebe ne gerek var?
Bir tane daha.
Bir sürü kemer takıyorum. Elimden.
Güzel. Vayne'i de bayağı bir tokatladık. Güzel oldu. Şunu hemen çekelim abi. Şimdi statikteyiz sıra. Geri gel abi şimdi. Bak hook yiyeceksin.
Bu yolda beraberiz. Hadi ateş edelim artık.
Şu an tırpanı almamız çok işimize yaradı ya.
Gölgeleri def et.
Tertemiz. Keşke Lee Sin o kill'i de bana bıraksaydı ama neyse. Çünkü çok bedava bir kill'di yani. Alması bence çok troll bir hareket. Ama yapacak bir şey yok. Aldı artık. Bir tık troll oldu bu işte. <clears throat>
Parılda. Çalışıyorum ama yok olmuyor. Yakaladım. Bu yolda beraberiz. Seni koruyacağım.
Abi. Çok kötü oynadım ya. Lissandra'nın T P'si hiç iyi olmadı bu arada. Bizimkiler deli etti beni ya. Gerçekten deli ettiler beni.
Bu kadar abi ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bitmiş oyunu uzattınız yani artı on dakika.
Hadi ateş edelim artık.
Ee kanka nasıl yakalayacaksın ki beni? Hem geliyor şimdi. Görüşürüz. Ne yaptık oğlum? Şunu lan, lan sat artık. Heh, kritini aldık, güzel.
En kötü
Bot farmına bir tur gideyim. Kanka üç ve iki ne yapıyorsunuz ki orada? Yani amaç ne?
dinledim mi?
Benim artık mid'e oturmam lazım. Bottaki farm falan da umursamayıp.
Raporum bile var.
Oh. Oradan asist alabilsem ya da kill alabilsem. Çok rahatlardım şu an.
Ha evet, canımı okuyorum. Parılda. Seni koruyacağım. Gölgeleri defet. Ay, bize bir silah lazım.
Helal oğlum, güzel flash. Abi yattık ya aşağıya. Ya kanka siz neredesiniz ya? Oğlum siz neredesiniz ya? Yok abi bu adamlarla hiçbir şey yapılmaz ya.
Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Lan oğlum ne yapıyorsun kanka? Ya oğlum Lux aşırı trollsün ya. Aşırı trollsün abi, delireceğim şimdi ya.
Aptal ergen ya. Bütün wave'imi aldı. Bütün iki wave yedi yani. Ne totem atar ne bir şey yapar. Bütün wave'i yiyor ya. Çocuk deli ediyor beni gerçekten. Oynayacaklar mı buraya?
Ay kusura bakma. İsteyerek oldu.
Hadi Nasus. Hadi Nasus. Hadi oğlum. Oynayacaksın inşallah. Hadi Nasus.
Hayır. Gerçekten.
Oha. Abi bizim takım aşırı kötü bu arada. Delireceğim gerçekten. Abi ne olur. Ping de atamıyorum. Delireceğim şimdi.
Olabilir ki. Dinlemesin.
Gel abi bana. Bana da gelmiyor ki. Şimdi tap. Abi.
Seni koruyacağım.
Abi inanılmaz zor ya.
Evet deliyim. Korum bile var.
Ah! Lan yiyecektim onu bir de. <clears throat> E, yok fight kazanamıyoruz abi bu adamlarla. Nasıl kazanamıyoruz onu da anlamıyorum.
Ben gerçekten anlamıyorum bu adamları. Tutmaz mı hiçbir şey ya? Gerçekten mi?
Umursamayan
Hmm, vuramıyorum abi, vuramıyorum. Çok sıkıntı ya. Şu Vayne'in görünmezliği artık bu seviyeden sonra üç vurduğu için büyük sıkıntı yani. Nasus da hiçbir işe yaramıyor. Bir de pushlayacağım bir wave daha. Sonra Drake.
O tam bir ezik, hep hazır alamaya.
Aha. Abi ben herkesi erittim de siz ne ara öldünüz ya? Neyse bütün taşıyıcıları öldürdük abi. Smolder ne kadar çok vuruyor moruk. Bu build ne ya? üç buçuk item adam vurduğu damage'a bak.
Seni koruyacağım.
Şuna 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 şuna. Çok erken, çok acele ediyorsun Q'ları ya. Helal lan sana. Helal lan sana. En azından ruhu aldık abi aradan. Şimdi ne almam lazım? Konu susamış. Runaan. Sanırım Kana Susamış alacağım. Ama mahvolmuş da alabilirim aslında. Değişik bir build olur ama. Yok ya, Kana Susamış abi. Baksana bir vuruyor. Bir vuruyor Ekko'muz. Dakika otuz iki bir vuruyor kanka. Tam bir wave daha pushlayacağım. Şey almayı unuttuk ya. Aa, geliyorum geliyorum geliyorum. Ne olur ne olur devam edin oraya.
Ha bu bir de şeyin üstünden geçiyor. Bunlar kadime mi aldılar, bana mı öyle geliyor? Yo. Tek atıyor oğlum çocuk. Lan bu ne kadar saçma bir çar. Vallahi çizmeyi de sattım artık. Ne olursa olacak. Hareket hızımız öldü iyice. Yetişemedim ya. Oğlum çok yavaşım bu arada. Aşırı yavaşım şu an. Abi alo. Herkesi kesecek bu çocuk şimdi burada. Herkesi, herkesi. Ben fena trolledim ya. Ben çok trolledim abi. Of. Oğlum ne kadar sıkıntılı bir oyun. Bu ne kanka? Acı çektik ya bir saat. Of, helal lan size. Gel abi gel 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 gel. Acilen bunu almamız lazım. Free Baron. Free Baron. Direkt başla. Direkt başla. Başla başla başla. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum üç bar falan atıyorum bir vuruşumla. Çok fazla vuruyorum. G G. G G V P.
Bu yolda beraberiz.
Aa, bunu yapmamam lazım. Bak bunu hep yapıyorum. Abi bunu hep yapıyorum. Oh! Çok trollüyorum. Çok trollüyorum ya. Kötü bir oyuncuyum. İki kere oyunu bitirebilirdik. Hareket hızım o kadar düşük ki alışamıyorum ya şu anda.
Gölgeleri def et. Artık kendimi
Savaşa gitmeyin abi. Şu an savaşabiliriz. Güzelsiniz oğlum. Şu adam ne olur, şu adama vurun ne olur. Lan yardım etsene. Yardım edin şu adamlara. Üf, delirdim ya. Neyse buraya kadar biz getirdik diyelim <laughs> abi. Çok zor oyundu bu arada. Ben çok zorlandım. Bir de günün ilk oyunu. Eller de soğuk abi. Çok misklik attık. Çok bokunu çıkardık. Bir tane herhalde bazen şey de oluyor. Eşeklik de oluyor abi. Yani abartıyorum. Hook'u dodge'larım falan deyip dodge'layamıyorum, yatıyoruz sonra. Neyse gayet güzel bir maçtı. Kazandık bir şekilde. <laughs> Dostlar kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu damage kim ya? yetmiş beş K vurmuşum ya. İnanılmaz. Bu ne kanka? Bizim takıma bak. <laughs> otuz altmış. <laughs> Lux da iyi vurmuş bu arada. Smolder zaten. Smolder zaten çok saçma, gereksiz saçma vuruyordu. Neyse hepsinin eline sağlık.